Ne bileyim stara giderler doğuma diye. Kim hamile bilemedim ki.
Yapamadık.
Kendileri hamile olunca bizi hamile sanıyorlar herhalde.
Teşekkür ederiz canlar. Sağ olun. Kesenize bereket.
Kim hamile bilemedik arkadaşlar da. Bir yardımcı olursan Nuran Hanım.
Lan onu engelleyin be.
Ney?
Onu engelleyin.
Bizim niye haberimiz yok ya Reyhan?
Allah Allah. Havvanur hamile, sizin haberiniz var, benim haberim yok.
Benim de haberim yok.
Ya saçma sapan yazanlar.
Yok Nurancım, yok Nurancım, niye engelliyim? Kardeşim benim ya.
Cezalı.
Yok. Ben e, ben engellemem bacım. Niye engelleyeyim seni ya?
beş yüze cezalı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ekrana bir ç- Tamam sirduk. Ona la.
Ne?
Hadi bir ceza daha verelim.
Aman.
E, t- tamam.
Kesiyorlar, biçiyorlar.
Tamam bacım, sıkıntı yok. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınımızı paylaşalım. Ekrana bir çift tıklayalım. beş yüzden sonra efekt cezalı.
beş yüzden sonra efekt cezalıymış.
Aşağı.
Tıkla chat. Tıkla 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 tıkla.
Aşağıda dedikodu yapmayın.
Buzların hepsini bitirmiş, doldurmamış adam.
Hı, dedikodu yapmayın.
Niye doldurmaz ki bu?
Canımı da sıkma, kafamı da yorma.
Ben senin kafanı yoracağım şimdi.
Ceza veremedik mi?
O iş bitti gari.
He, otelde
O,
Şu an mı? Evet, şu an oteldeyiz.
o iş bitti, hiç belli olmaz.
Bir yerde
anladı Ayşe Aydın anladı.
Aha benim telefonum basmıyor.
Yaz.
Yarım saat önce otele geldik.
<clears throat>
Geldi yine. Şunu gıdırdatıp durma. Ya tabağa dök.
Hangi, hangi otel? Yeni Sefa Otel arkadaşlar. Sefaköy'de. Biz oradayız şu an.
Biz de evdeyiz.
Ne yalan söylüyorsun lan?
Canlar ilk hediye iki katı. Ne atarsanız iki katı.
İki katı.
Bu cezası. beş yüz mü yaptılar da ceza yapacağız? Çek kimse.
beş yüz yapam.
User.
Karşıya bir jeton atmışlığın yok, ondan sonra cezanı yap Havvanur. Tıkla chat, tıkla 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 tıkla. Öyle boş konuşacağınıza karşıyı destekleyin.
Ne öğredin ne aldığını?
Hadi bakalım şey.
O nasıl dişli?
Atın, atın da Ahmet cipsi alsın diye. Alsın tabi.
Bir tane gül arkadaşlar.
Adam cipsi de alır, kola da alır.
Bir gül canlar, bir gül. Bir gül, bir,
Bir tane
Arkadaşlar bir tane gül alabilir miyiz?
bir gülümüz bile kalmadı ya herhalde. Ne oldu? Bir gülümüz kalmadı.
Oğlum ben bu cipsi alalı dört gün oldu lan.
Canlar bir gül yok mu bir gül? Aha gülümüz de bitti. Üç katı. Rabia teşekkür ederiz. Aha üç katı. Hadi bir ceza daha verelim. Şu üç katında güzel bir şey gelir mi? Canlar hediye gale.
Arkadaşlar ne atarsanız üç katı chat.
kat arkadaşlar.
Apo zaten aparttayız biz Apo. Biz aparttayız arkadaşlar.
Feyzoş teşekkür ederiz. Feyzoş.
Benim kendime tuttuğum eşyalı aparttayız biz. Chat ne atarsanız üç katı.
Üç kat arkadaşlar.
Janebi gel de sıralamaya girelim be.
Canlar ne atarsanız üç katı. beş yüz efekt cezalı. Öf, üç katında şu hedef bir geliyormuş.
Katı.
Hayatımda burada ilk defa o puanı görürüm.
Hedefinde ne vardı?
Gıngın var gıngın.
Lale hoş geldin. Arkadaşlar ekrana bir tıklayabilir miyiz chat? Yayınımızı paylaşalım.
Ama o da hayal. Hayallerin ötesi.
Ben de makineyi kapadın durmadan.
Yo ötmüyor.
Ben kapatmazsam o kapatmaz, sabaha kadar öter.
Ötmez bir daha.
Şey bozulursa bedava veriyorlarmış ya Aktekke'de. Gider dilenir alırız.
Ötmez bir daha. Tam sustu gari.
Ahmet bir tane var. Adam adam.
Özlem, Özlem, Özlem giriyorsun giriyorsun çıkıyorsun Özlem. Özlem şuraya bir ceza yaptıralım hadi. beş yüz efekt cezası yapacaklar.
Orada ben olsam Özlem atar.
Siz falan, siz falan ceza falan yaptıramazsınız da tamam, bir iki sefer yaptırdınız tamam, başka da.
Sen varsın. He, Allah kendi sanki on kere yaptırdı da.
Hayır, normalde biz biz yaptırırdım. Ben daha çok yaptırırdım ben de.
Özlem teşekkür ederiz Özlem, kesene bereket. Hadi Özlem beş yüz yapalım.
Ahmet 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 geldi burada.
Efekt.
Evet abla korkuyorum yazdı Jane'ye, o yüzden Jane gitti.
Hadi bir beş yüz yapalım.
Hiç dayanamaz o zaman.
Ha?
Bize dayanamayan Emre ile hiç dayanamaz.
Yapamadık.
Yani
Yapamadık. üç katında gelseydi beş yüzdü.
bilemem.
Abi cezalıya giriyorsan kimsenin destekçisi kimseye alakadar etmez.
Daha Jane vurmadı bile.
Şöyle dokunmuş.
Jane vurmadı bile daha ufak ufak attı yani.
Tane ne bekliyorum peki?
Hız görevlerinde bile oynamadı yani. Hız görevlerinde değil. Hepsini normal attı yani. Tıklayın chat bir tıkla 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 tıkla. Haydi bakalım yeni gelenler hoş geldiniz.
Öf.
Ben ancak cips ye.
Ben hemen ben hemen geliyor ya.
Kulağımın dibinde tıkır tıkır. Allah Allah.
Yediye iki kat arkadaşlar.
Canlar ilk hediye iki katı.
Şuradan da bacağımı bir çıkarabilsem.
Hele şükür.
İlk hediye ne atarsanız attığınızın iki katı.
İki katı.
Yapışmış orada otur otur.
Hadi şu
Aa, gözlük geldi bak.
Ne?
bize. Anam kim attı? Beyza olmuş. Teşekkür ederiz. Tuğçe sağ ol canım benim, kesene bereket.
Havanur.
Hadi şu havuca bir
Kız.
Ne var?
ceza verelim. Dur ceza vereceğiz.
Dumlu'dan bir Dur ben boğaz, ben boğaz hayali kuruyorum <laughs> şimdi dur.
Of.
Bir simit poğaça söyle de yiyelim sıcak.
Üf.
İnsanlar beğeni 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 beğeni. beş yüz yapalım da Havanur geçti.
Tıklayın arkadaşlar.
Onun, onun pususu pususuz olmaz o.
Onun kıyıda köşede dinleyeni vardır.
Vardır vardır.
Ahmet Kaşini. Üç gül canlar, üç gül.
Bir tane gül arkadaşlar.
Anam yapabileceğiz mi? Üç gül.
Üç tane gül.
Üç gül canlar. Üç gülümüz var mı?
Üç tane gül arkadaşlar.
Haydi.
Aha. Bir. Üç tane gül. Hadi bakayım.
Üç gül canlar.
İki, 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 iki. İki, iki. Havvanur'u sevmeyenler atsın atsın beş yüze tamamlasın şurayı. Şunun, şunu sevilecek bir yeri yok. Güzel.
Sen kendine bak.
İki, son bir.
Üç tane gül arkadaşlar.
Bir.
Bir tane gül. Son on saniye iki tane gül. Bir
Havvanur'a akacak olanlar şurayı beş yüz yapsın.
Teşekkür ederiz.
tane gül. Bir
Tamamdır canlar. Bekleyin, yaptık.
Bekleyin, bekleyin. Bekleyin, bekleyin.
Ne atarsanız iki katı.
Of. Bekleyin bak.
Yapıştır gelsin.
Havvanur'u sevmeyenler atın, atın, atın. Sevilecek bir yanı yok ki. Atın, atın, atın.
tane senin var mı kabak?
Beni anam babam sevmemiş. Kim sevsin? Ben yetimim.
Vah garibim vah.
Bir dahakine sen şuna gireceğim bak.
Feyzoş teşekkür ederiz. Feyzoş kesene bereket.
Buna
Tamam ben girerim ona.
Ana bu ne la?
Bir para tabancası.
Tamam sen ondan çıkma. Biz şimdi seni ona geri katacağımız için.
Aha surata bak. Al dişe bak.
<laughs>
Buna bak, buna bak.
Buna tövbe bismillah.
Dikmenin sahte yüzü bu işte.
Bu ne? Tövbe yarabbim tövbe. Gıcı gıcı.
Gel.
Hı?
Gel gel. Ekrana bak bir.
Öyle değil oğlum, düz bak ya.
Oğlum Murat da daha bir tuhaf.
Niye girdin şimdi?
Bakıyorum ben.
Modlar neredesiniz? Modlar, modlar, bu modlar paranın küreği gibi olmuş.
Hadi bakalım çek.
Ama kazandı da ne çekti? Anam daha bir dakika var. Şş, beğenin beğenin. Şş, bunlar bizi lafa tutuyor. Bunlar pusu yapar.
Tıklayın arkadaşlar.
Hadi bakalım çek.
Beğenin canlar, beğeni bırakmayalım. Ekranları çift tıklayalım. Yayınımızı paylaşalım.
Onu yüz, yüz yirmi K beğeni mi yaptık? Hay maşallah. Hadi iki yüz K beğeni yapalım. iki yüz bin.
Ben arkadaşlar.
Vay. Helal olsun. Bugün ne güzel beğeni yaptınız böyle.
Hadi bakalım çöp.
Beğeni yapanlar elleriniz dert görmesin.
Bu para da var.
Kardeş.
Demedi.
Ya ne var onda ya?
Hediye ismi değil mi? Tuğçe sağ ol canım benim. Dinlene dinlene beğenin. Zaten P K'da bir beğeniniz işler. Ahmet Eynat ya işte bak gördün mü? Bak nasıl utandırdı benim destekçilerim, gördün mü? Sen öyle dedin böyle dedin ya.
He.
<laughs> Demediğini bırakmadım.
Ahmet Eynat.
Selda teşekkür ederiz. Evet. Hadi bakalım. Atış serbest. Ne atarsanız üç katı.
Üç katı, üç katı, üç katı.
Üç katı.
Tuğçe TikTok at, TikTok. Gül değil.
Rabia sus. Tuğçe'ye hoş geldin canım. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ne atarsanız üç katı.
beş yüze efekt cezalı. Ne atarsanız üç katı.
Hı hı.
Üç katı arkadaşlar.
Hı hı hı.
Gelmez mi güzel bir şey?
Bunlar arka arkaya iki tane ceza mı yaptırdı?
Hmm.
Jane gelebilirsin. İki tane ceza yaptırdılar. Yıldız Kuş teşekkür ederiz.
Hadi canım.
Kesene bereket.
Teyze hoş teşekkür ederiz.
Bir şapka gelir mi şapka şapka?
Deme deli. İki fazla deli.
Ya.